Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bayramınız kutlu olsun. Bu videoda Mucitler ve İcatlar Telefon İcadı kitabını sizi kısaca bahsetmek istiyorum.
Kahramanımız Toygar bir sabah okula giderken antikacı Cemal amcanın dükkanının önünden geçiyordu.
Vitrindeki eşyalar ilgisini çekmişti. Cemal amca onların Graham Bell'in yaptığı eski telefonlar olduğunu söyledi.
Toygar o andan itibaren Graham Bell'i merak etmeye başlamıştı. Annesine onunla tanışmak isterdim diye söyledi.
Ertesi gün annesi Toygar'ı bir sihirbaza götüreceğini söyledi. Belki o Graham Bell'le tanışmasına yardım edebilirdi. Sihirbaz efsane Mandrake'ydi ve birkaç gösteri yaptı ve ortaya beyaz bir tavşan çıktı. Koli adındaki bu beyaz tavşan zaman makinesiyle Toygar'ı Graham Bell'in yaşadığı zamana götürdü. Toygar Graham Bell ile tanıştı ve telefon icadı çalışmalarında ona yardımcı oldu. Sen de Toygar ve Alexander Graham Bell'e telefon icadı yolculuğunda eşlik etmek istemez misin? O zaman bu kitabı okumalısın. Korkma, kitaptan virüs bulaşmaz. Cimbom da şampiyon olursa çok iyi olur. Süper olur.